CU ne demek?
Merhaba canlar, komik bulduğunuz ve bir sonraki videolarımda bulunmasını istediğiniz videoları KATMAN Videolar kanalına atabilirsiniz.
Şu adamı artık atın ya. Her seferinde söyleyeceğim.
Elimden geldiğince gönderdiğiniz videoları kullanmaya çalışacağım. Ağır siyasi içerik ve dark mizah olanlar hariç.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Geldi adam ya.
Vallahi geldi adam.
Ya uzun zamandır var ya gerçekten bu videoyu izlemiyordum. Ve yine yeniden hayran kaldım abiye. Çok smooth hareketler. İnanılmaz bir esneklik, inanılmaz bir kıvraklık. Dans bir insana bu kadar mı yakışır?
Fucking gayler. Fucking bir sürü gayler man. Bir sürü gayler. Amına sikeyim böyle gay.
Beyler. Ne yapıyorsunuz? Eyvallah.
Abi. Abi sıcak mı? Hayır, çok soğuk. Soğuk soğuk mu? Soğuk, siktir git buradan.
Buradan Bu klimayı icat eden
Bugün şaka yok.
Sadece hüzün.
Aynen öyle.
Mühendise sesleniyorum. Allah bitinden kanı sikinden canı eksik etmesin. Öldüysen yattığın yer nur olsun. Yaşıyorsan Allah ömrünü uzun etsin senin.
Hello guys.
Hello.
I am Kemal.
What?
Kemal.
Hello.
Hello.
How are you?
Kemal.
Kaybedemez.
Emre.
Çok iyi yorum.
Nasıl kaybedemez? Senle benim hayatım ne o zaman? İnsanlar iki kızı idare etmeye çalışırken ben senin yokluğunla idare etmeye çalıştım ben.
Ananı sikeyim. Ne güzel ananı sikeyim demişim lan.
Aa ben şimdi dedin zannettim lan ananı sikeyim.
Hayır be. Orada
Hayır.
Harbi mi?
Ha.
Ananı sikeyimception olduk o zaman senle.
Ha. Oha lan.
Ha.
Nasıl bir şey
Aynen.
Aynen.
Son oyuncu.
Bu elva alsın gelin beni sikin buradan. Le. Yapma. Adam yanına çıkacak ölecek.
Tek tabanca.
Açsana. Açsana.
Şunun tadını bilenler bir.
Al al.
Benim ufak erkek kardeşim bu dansı yapıyor ya.
Sayfanın adı Ezbirçi Mullah mı peki? Ben ona bakıyorum.
Oha şimdi
Ortaya karıştı.
<laughs> Ananı
Birazcık güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Allah Allah.
Cypher, you should go first, bro. You got classic.
Yeah, I did.
What do you expect from Sage, bro?
Well, I did go first. What the fuck do you mean?
Just waiting
You waiting garden orospu çocuğu.
Fuck do you mean?
You waiting garden 10 seconds. Sus anı sikerim senin ha.
Gel gel hadi. Birinci girdim, ne istiyorsun daha?
Amına kodumun salağı 10 saniye bekliyorsun orada.
Benim suçum.
Bir saat.
Ne yapayım?
Elinde klasik var amına koyayım. Adamı bekliyorsun yavşak.
Ben on-site'dayım. Ne istiyorsun daha?
Amcık ya.
CU.
Cu mu? Cu ne demek lan?
Dostum az önce benim şaka tuzağıma yakalandın. Buradaki ince espri aslında argo anlamını taşıyan bir cümlenin birleştirilip anlamsız yerinden koparılması ile karşı taraftaki insanın anlamayıp şakalanmasına sebep oluyor. Genel olarak 5 yaşımdan beri bu anı hayal ediyorum.
Boy mahallede gezerken.
Ya gerçekten bunu mu koydun? Mert!
Mert kaçtı.
Ne alakası var bunun bu editle şu an ya?
Şimdi size en yakın arkadaşımla tanıştıracağım. En yakın arkadaşım. Adın ne?
Adım Efe.
Ben bunu unutmuştum.
Adım Efe. Adım Efe.
Kükremeyin chat, kükremeyin. Hiç kükremeyin. Efe şöyle düşün, zor zamanlardı geçti. Ya o zamanlar Poppy makarası vardı. Şimdi hatırlamıyorsunuzdur siz. O zamanlar YouTuber'duk. YouTuber'lar o zamanlar YouTube'un gündeminde ne varsa onları yapıyordu yani. YouTuber'ken biz de YouTuber'luğun gerektirdiklerini <laughs> yaptık.
<laughs> Ya sen ne diyorsun ya?
Mırtladım. Bir dakika, o Johnny Sins miymiş ya? Ne güzel saçları varmış lan eskiden. Baksanıza şuradaki saçları çok iyi değil mi?
Sinemada takılalım mı?
Hadi oradan orospu. Senin boktan sinemaya mı kaldı?
Ne oluyor oğlum?
Yo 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 yo, almayayım almayayım.
Bayramda 16. tabak kavurma koymuşlar.
Yo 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 yo, almayayım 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 almayayım.
Ya koymuşsun yine shit postu Mert.
Kafam yandı lan.
Ne alaka amına koyayım ya.
O ne lan? Dışarı bakın oğlum, meteor yağmuru.
Hakkında görüşüyoruz, tamam. Backstep abi ya, backstep ya. Kesinlikle backstep. Hakkında görüşüyoruz, tamam. Backstep abi ya, backstep ya. Kesinlikle backstep.
Yani işte
Tolunay mıydı lan o?
Yani işte Instagram'daki şey tarafına bile gittik. İşte İmamoğlu yayını yapılacak. Ulan adam şunu diyeceğine, ulan benim hayatımda İmamoğlu'nu görme şansım yok. Şu an soru sorabilirim. Bir derdim varsa bunu açıklayabilirim. Dinleyebilirim. Kendime bir şey katabilirim demek yerine boş yazıyor adam. Orospu çocuğu. Dolun ne LOL oynuyorum. İyi oyna ya sabah ay, oyna yani.
Çok güldü. Gülmemek için zor tuttum kendimi ya. Ben turbo seviyorum hanımefendi. <laughs> Desen abi.
İyi oyna ya sabah ay,
Çok güldü. Gülmemek için zor tuttum kendimi ya. Ben turbo seviyorum hanımefendi. <laughs> Desen abi.
<laughs> Eskilerden be. Harbi çok eskilerden.
1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
1 lira var mı be abi?
Ay niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda?
Yayın.
Yani merak ettim.
Görüş at önce de kankatalım amına kodumun dölü. Adam komple ejderleri aldı, sen neredeydin göt veren?
Ben mi aldım yarra senin suçun var. Yarrağıma bak.
Oğlum ejder benim ejderim orospu çocuğu. Herkese gidiyor ejder. Adamlar baran alıyor, yoksun. Amına kodumun çocuğu. Ne? Ne?
Oğlum bu klima açık değil mi? Senin de ananı sikeyim ya. Burada duruyor diye sıcak hava üflüyor amına kodumun oğlu. Tek işi var onu da yapmıyor ya.
<laughs> Niye öyle dedin ki?
Ülkemiz çoğu şeyi yabancı kur bazında alıyor. Böylelikle kur yükseldiğinde günlük hayatında kullandığın ve satın aldığın şeyler pahalanıyor. Bu yüzden dolar ve euro gibi kurların yükselmesi ülkemizin zararınadır.
Sen ekmeği!
Hayır, hayır!
Bu de Bozkurt, bu da Tarkan mı? Ne için
Sizin gibi torunun amına.
Şey, İko baba evimi kaybettim de. Bu gece sende kalabilir miyim?
Ne oluyor ya?
<laughs>
<laughs>
Sizin gibi torunun amına.
E chat.
Şey, İko baba evimi kaybettim de. Bu gece sende kalabilir miyim? Başka kalacak yerim yok. Hem benim varlığıma da inanmıyorlar.
Nerede?
Sen de. İko baba lütfen.
Merhaba baba.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. İlk uçakla oradayım.
Baktın mı arkaya?
Oley.
Keşke aptal anime kızı evini nasıl kaybedebilirsin ki gelseydi en sonunda ya. 5+1 kız mı? Oha.
Güzel. Drop drop abi.
Kız tanıdığım birçok güzel kadının karışımı gibi. Mesela içinde Edison var mesela. Ne drop'u ya? Drop murop yok.
Biliyoruz abi, meme o meme. <laughs> Bir daha izleyelim diye.
Ne meme oğlum?
Drop işte.
Bir daha geri al izleyelim.
Geri aldı yani bir daha. Hani. Meme meme. Drop yok yani.
Drop yok diyor ya.
Ulan Big Brother yayını yapmaktan IRL mimlerini mi biliyoruz amına koyayım?
Lan Efe.
Aga be İsmail abi dön.
Yaşlandı be aga.
Neyse.
Neyse bu aralar IRL'i arttırıyoruz.
Aynen. Oo bir drop.
Yayına drop giriyor ya. Drop giriyor.
<chuckles>
Biraz önce Efe seni azarlarken neredeydim ben?
Ya hay saçmalama ya.
Yok.
Gerçekten o <laughs> oradan sonra araba mı çıkıyor?
Çok iyi ya.
Bu ödül Efe Uygaç dayımı özeldir. Bir tane bile DMCA içermeyen videosu olmadığından dolayı arkadaki sesle <laughs> oynanmıştır.
<chuckles>
Bir tane bile yok değil mi?
Vallahi billahi öldüm ya.
Bir tane bile yok.
Yok yok.
İşte böyle de popüler kültürcüdür kendisi. Oğlum bu arada sen buraya Efe Uygaç dayıma özeldir yazıyorsun ya Mert.
Evet.
Geçen gün Jirox'un yayınını izliyorum. Bu videoyu izliyor. Edison çıkıyor. Harbiden kafasını başka tarafa çeviriyor.
Öyle öyle saygı duyuyorlar.
Gerçekten, gerçekten böyle bir saygı, böyle bir hürmet.
Evet.
Allah razı olsun dostlarımdan gerçekten.
Eray falan da diyor zaten bakmayın yenge bu diyor.
Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kesin bakmıyorlardır ha.
Salak sen karışmasana ya.
<chuckles>
<chuckles>
Back now. Round and round like a horse on a carousel.
Ne diyorsun oğlum?
Drop abi, drop girdi. <chuckles>
Vay be arkadaş. Bu neymiş ya?
İşte benim bölüm geliyor ya.
He, tamam, bir daha mı? Düzeldi düzeldi.
Ya Emma Brooks McAllister.
<chuckles>
Mış olay yani, anladın mı?
İngilizce'de de var.
Olay buymuş yani.
<chuckles> Mıkına.
Bundan sonra Edison'ın yenge üstten sil.
<chuckles>
<laughs>
Emma Brooks McAllister'cıyız biz.
Oo, ödüle bak.
İşte benim bölüm burası ya.
<laughs> Geldi ya şu sigara içişe.
Karizma.
Bir gel amına koyayım, kafayı yiyeceğim ya.
<laughs>
Oy. Anime erkeği gerçek.
Baba cümleten selamünaleyküm ke.
<laughs>
<laughs>
Buradan Halkalı Jandarma Karakolu'na selam olsun oradaki kardeşlerimize. Cansınız ke, devam ke. Allah'ınıza kul olurum ke. Seviliyorsunuz ke. Parçalamaya devam.
Drop drop.
Bir şey söyleyeceğim. Chat'teki kızlar isyan etmesin diye. Başa şunu <laughs> koymuşsun. 1,5 saniye.
Evet. Ya ama chat'teki kızların isyan hakkı yok ki. Onların ödülü sol üstte duruyor yani.
Onları satayım.
Aga.
Ha, hadi.
Ulan Mert yapıyorsun bu işi.
Eyvallah eyvallah.
Lan bırak. <laughs>
<laughs>
Bestie! Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Bence boyda değil sorun. Bestie! Bestie! Bestie!
Mert bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
27 Temmuz 2021'de çıkmış. 28 ne zaman?
28 Ağustos.
Gerçekten mi?
Yok be, o kadar değil ya.
Ha.
Yakın dönemde olur.
Oğlum 14 gün olmuş. Tam 2 hafta olmuş 27 çıkalı.
Efe senin
Hallederiz.